üç buçuk saat bir uykuyla nasıl zinde kalabiliriz? Nasıl sekiz saat uyumuş gibi dinlenebiliriz? Vücudumuzun zinde kalmasını sağlayan bazı hormonlar vardır ve bu hormonların dengelerinin belli saatleri vardır. Örneğin vücudumuzu zinde tutan kortizol hormonunun kanda en yüksek olduğu seviye sabahleyindir. Bu seviye gün boyu giderek düşer ve gece saat yirmi üçte en düşük seviyeye ulaşır. Bir diğer hormon melatonin ise büyüme ve vücut sağlığının koruyucusudur. Onun da en yüksek olduğu saatler yirmi bir ila gece üç arasıdır. Saat gece onda tansiyon ve kalp atım sayıları düşer. Saat sıfır dörtten sonra tansiyon ve kalp atışlarında yükselme başlar. on beş ve on sekiz saatleri arasında ise en üst seviyeye ulaşır. Dolayısıyla tansiyon ve kalp atımının yüksek olduğu ve hücrelerin en üst derecede çalıştığı ikindi vaktinde uyunmamalıdır. Aksi takdirde yüksek tansiyon ve kalp rahatsızlığına davetiye çıkarılmış olur. Aynı zamanda bu saatler kerahat vakitleridir ve dinen de uygun değildir. Gece on ila iki arasındaki uyku yüzde iki yüz verimlidir. Yani bu saatler arasında üç saat uyunduğunda altı saat uyunmuş gibi olunur. Gündüz ise on ile on üç arasındaki yani kuşluk vaktindeki uyku yüzde dört yüz verimlidir. Bu saatler arasında yarım saatlik uyku iki saatlik uykuya karşılık gelir. Dolayısıyla gece üç saat, gündüz ise yarım saat uyuyan bir kimse zahiren üç buçuk saat uyumuş görünür. Gerçekte ise sekiz saat uyumuş gibidir. Hiçbir uykusuzlukta hissetmez. Bir de ikindiden ve gece üçten sonraki uykuların yüzde elli verimli olduğu bilinir. Yani gece üçte yatan bir kişi gündüz on beşte uyansa on iki saat uyur. Fakat kendini altı saat uyumuş gibi hisseder. Tüm bu bilimsel bilgilere baktığımızda Peygamber Efendimizin uyku düzeninin ne kadar bilimsel bazlı olduğunu göreceğiz. Peygamberimiz yatsıdan sonra erken yatarmış, ardından gece teheccüd namazına kalkar, sonrasında yine uyumaz, sabah namazına hazırlanırmış. Sabah namazından sonra kerahat vakti olması sebebiyle yine uyumazmış. Aynı şekilde ikindi ile akşam arasında da uyumazmış. Öğlen namazından sonra ise kaylule yaparmış. Yani yarım saat, bir saatlik uyku. Bu bilgilere bakınca Peygamberimizin uyku saatleri bilimsel saatlere aynen uymaktadır. Yatsıdan sonra yatış gece on civarı, teheccüde kalkış gece iki ila üç civarı, öğlen uykusu yani kaylule yaptığı saatler ise öğlen on bir ila bir arasıymış. Unutmayalım ki çoğu zengin ve başarılı insanlar hep az uyuduklarını söyler. Ayrıca daha önce bir videomla konu edindiğim epifiz bezi yani üçüncü gözün bilimsel bulgulara göre en aktif olduğu saatlerin tam da teheccüd vakitlerinde olduğunu unutmamak gerekir.
Arkadaşlar, hayat gerçekten kısa, zaman ise su gibi akıyor. Bu dünyaya tekamül etmek, ebedi hayata en iyi şekilde hazırlanmak için Yüce Allah tarafından gönderildik. Oysa zamanımızın büyük bir bölümü maalesef uykuda geçiyor. Allah bizleri hem dünya hem de ahiret hayatında huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamamız için gerekli olan donanımda yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim ve göndermiş olduğu peygamberler aracılığı ile hem ahiret hem de dünya hayatımızı düzene sokacak bilgileri bizlere aktarmıştır. Ancak bizler Allah'ın koymuş olduğu kurallara, ilahi nizama uygun yaşamadığımız için hem maddi hem de manevi sıkıntılar ile bocalayıp duruyoruz. Bir türlü tam huzuru yakalayamıyoruz. Öyleyse tüm bunlara baktığımızda hem az uyku ile çok verim alarak başarıya ulaşmak hem de peygamber sünnetiyle ve tavsiyeleriyle düzene girmek adına bu bilgilerden yararlanarak uyku saatlerimizi düzenleyebiliriz. Ne dersiniz? Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.